Kayseri Bakış Televizyon ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Günün ana haber bülteni ile sizlerleyiz. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde yaşanan inşaat arazisinde on iki yaşındaki bir çocuk kalbinden bıçaklanmış şekilde ölü olarak bulundu. Olayı gerçekleştiren zanlı on üç yaşındaki T Ş ise gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde bir inşaat arazisinde meydana gelen olayda on iki yaşındaki G S D kalbinden bıçaklanmış şekilde ölü bulundu. Olay yerine polis, sağlık ve olay yeri inceleme ekipleri sevk edildi. Yapılan müdahalelerin ardından G S D'nin hayatını kaybettiği belirlendi. G S D'nin cansız bedeni otopsi için devlet hastanesi morguna kaldırıldı. Olaya karıştığı iddia edilen bir zanlı Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Polis ekiplerinin olayla ilgili soruşturmaları devam ediyor. Yeraltı Çarşısı Dernek Başkanı Gülen ve çarşı esnafı Başkan Büyükkılıç'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Yeraltı Çarşısı esnafını makamında kabul etti.
Yeraltı Çarşısı Dernek Başkanı Gökhan Gülen, Kayseri ticaretinin önemli merkezlerinden biri olan Yeraltı Çarşısı'nda faaliyetler gösteren esnaflarla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'a teşekkür ziyaretinde bulundu.
Çarşımızın güzide esnafına e, hoş geldiniz diyorum. Gerek başkanımız gerekse esnaf kardeşlerimiz ne zaman varsak bize gönlünü açar, bizi misafir eder ve orada bizlere dua eder. Kayseri malum bir esnaf şehri. Bizim de amacımız esnaflarımızın helalinden kazanıp helalinden harcamalar yönünde onlara yardımcı olmak. Bu şehrin huzurunu önemseyerek her zaman fedakarca koşturan bu kardeşlerimizin elinden tutmak, e, hayırseverliğiyle bizim gururumuz, ahi ahlakıyla ben hep öyle nitelendiriyorum. Ahlaklanmış bu kardeşlerimize Cenab-ı Allah helalinden bol rızık versin diyoruz. Geçenlerde biz onları ziyaret ettik. Şimdi de onlar bir e, iadeyi ziyaret bağlamında teşekkür etmek için buraya teşrif etmişler. Biz kendilerine minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar bizleri seviyor, güveniyor, seçiyor. E, bizler de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Mevlam mahcup etmesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, huzurumuzu bozmasın diyorum.
Yeraltı Çarşısı esnafları olarak Memduh Başkanımızın yanında sonuna kadar arkasında ve e, hizmet ettiği için teşekkür e, bir borç biliriz. Kendisine E, bu sıcak ilgisinden, alakasından, şehre verdiği hizmetlerden dolayı çok minnettarız. Yeraltı Çarşısı'nı kendisinin bize verdiği desteklerden dolayı bir alışveriş merkezi haline getirdi. Binlerce şükürler diliyoruz kendisine. Biz sonuna kadar esnaflar olarak Memduh Başkanımızın arkasındayız ve yanındayız. Şehrimize ne yapılacak iyilikler varsa Memduh Başkanımla ilgili vizyon, düzen ve sistem konusunda tekrar söylüyorum, sonuna kadar yanınızdayız ve teşekkür ediyoruz Memduh Başkanımıza.
Kayseri Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, depremden etkilenen illerdeki vatandaşlara Kayseri Deprem Koordinasyon Merkezi olarak yardımda bulundu.
Kayseri Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu depremden etkilenen illerdeki vatandaşlara Kayseri Deprem Koordinasyon Merkezi olarak depremin ilk gününden itibaren binin üzerinde yardım tırı gönderdiklerini hatırlattı. Bunun üzerine çalışmalarına devam ettiklerini de belirten Palancıoğlu, dün gönderilen tırların kardeş belediye Yeşilyurt'a teslim ettiklerini söyledi. Palancıoğlu'nun konuşmasının ardından söz alan Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar açıklamalarda bulundu.
Bu oluşuma Büyükşehir Belediye'miz ve diğer belediyelerimiz destek verdi. Buradaki amaç tüm sanayicilerimizin ve hayırseverlerimizin yardımlarını tüm deprem bölgelerine iletmekti. Çok şükür O S B'mizdeki büyük fuar alanında yaklaşık elli bin metrekarelik kapalı alanda tır tır yardımları biz ilk gün on yedi tırla başladık. Daha sonrasında altmış yetmiş tıra kadar çıktı ve toplamda bin tırı geçkin yardım malzemesini ki su, ekmek, e, soba, e, ısıtıcı, battaniye, yastık, yorgan, aklınıza gelebilecek her türlü ilaca kadar e, yardımları tüm deprem bölgelerine gönderdik. Burada tabii Malatya'ya da gönderdik. Sanayicilerimizin, Kayserili hayırseverlerimizin, belediyelerimizin, e, odalarımızın e, toplamış olduğu tüm yardımlar çok organize bir şekilde kayıt altına alınarak, e, imza tutanak altına alınarak Kızılay vasıtasıyla e, Malatya'ya da gönderildi. E, tüm illere de gönderdik. Hala e, devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda biz belediye olarak e, Elbistan'da ve Adıyaman'da iki çarşı kurduk. E, aynı zamanda Maraş merkezde iki yaşam alanı kurduk. Buraların ihtiyaçlarını, çarşıların bakımlarını, işte yeni ilave talepler, futbol sahası, oyun grubu kurulması gibi talepleri de karşılıyoruz. Sayın Başkanımızla görüştüğümüzde ihtiyaçlar e, neler onları tespit ettik ve kış geldiği için battaniye, yatak, yorgan gibi, ısıtıcı gibi ihtiyaçları da getirmiş olduk. Yine biz Kayseri olarak buradaki kardeşlerimizin emrindeyiz, hizmetinizdeyiz. Dolayısıyla bu zaman birlik beraberlik zamanı.
Biz ne kadar birlik beraberlik içerisinde olursak bu yaralar birlikte çok daha kolay sarılır.
Bugün Kayseri Melikgazi Belediye Başkanımız, aynı zamanda da kardeş belediyemiz Mustafa Başkanımız Kayseri'den Kayseri Sanayi ve Ticaret Odaları, Kayseri Organize Sanayi Bölgeleri, Kayseri yine Kızılay Şube Başkanları ve iş adamlarımız teknik ekibiyle, yönetim ekibiyle birlikte Yeşilyurt'umuzdalar. Hem deprem zamanı hem de sonrasında da bizlere büyük katkıları, büyük destekleri oldu. Sağ olsun dönem dönem Mustafa Başkanımız bizlere de yardım gönderdiler, destek verdiler. Çok büyük katkılarda bulundular. Bu kapsamda da özellikle ben başta şu an burada bulunan Kayseri Melikgazi Belediye Başkanımıza ve heyetine, yine Kayseri'den bize bu beş tır malzemeyi gönderen çok değerli hayırseverlere, yine bütün deprem süresince ve sonrasında ki halen de devam eden bütün yardımları ulaştıran hayırseverlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Kayseri Bakış T V olarak Kayseri halkına Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir durum var mı diye sorduk röportaj haberimizde.
Ya hukuk ne ya, işte görüyorsun ya. Adam bugün hakemi dövmüş.
E, mültecilerin artık geri dönmesi,
Eğitimin değişmesini istiyoruz.
Ekonominin düzelmesi, herkesin alım gücünün artması.
Bugün vatandaşlarımıza Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı diye soruyoruz.
e, mültecilerin artık geri dönmesi, yani bunu istiyorum. Hani birçok kişi de istiyor yani, çoğunluk. Hani pahalılığa bir çözüm bulunabilirse yani bayağı pahalı ürünler falan, her şey çok pahalı hayatta. Bu ikisi yani genel olarak bunlar değişirse bence çok güzel olur. Bu ikisi.
Var evlatlarımız için eğitimin oturmadığını, eğitimin değişmesini istiyoruz. Halen ben mesela altmış senedir bu işin içinde hiçbir eğitim oturmadığını şahidiz. Onun değişmesini istiyorum.
Torunlarımız var. Eğitim sıfır. Çocuklar sabahın şafağında kalkıyor. Çocuk uykulu uykulu uyku, o, o, şey okula gidiyor. Okuldan uykulayarak ders de anlamıyor. <laughs> Çocuk ondan sonra eğitim. Her taraf üniversite açılmış. Bir sürü e, şey boşluk yani insanlar hakkında. Mesela emekliler e, acından ölüyor ya. Şunlar hep insanlar emekli, ondan sonra gene de götürü götürü aynı yere veriyor. Önce ağlıyor, ondan sonra götürüp aynı yere. Yapacak bir şey yok. Ya hukuk ne ya, işte görüyorsun ya. Adam bugün hakemi dövmüş. E, gitmiş sandalyede oturuyor ki ben mağdurum. Yani bu ülkenin çivisi çıkmış. Kayseri'de hali, halinde herkes memnun. Ama şöyle bir sorsan e, evine gitsen acından ekmeğini bulamıyor ama halinden memnun.
Türkiye'de değişmesini istediğimiz tabii çok şey var. Önce ekonominin, ekonominin düzelmesi, herkesin alım gücünün artması, e, Kişi başına düşen milli hasılatın daha fazla olması, millet şu anda fiyat artışlarından çok sıkıntılı. Ortalıkta o kadar fiyat artışı var ki bugünkü aldığımız şeyi yarına alamıyoruz. Yani muhakkak üzerinde büyük fiyat farkları konuyor. Fiyat farkları muhakkak kontrol altına alınması gerekiyor. İkincisi, biz emekliyiz. Ben memur emeklisiyim. Abi, daha önce çalışan memurlarla bizler aynı miktarda alıyorduk ücretleri. Ancak bu sene öyle oldu ki çalışanlara sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi lira tek kalemde fark verildi. Biz emekli memurları oldukça mağdur ettiler. Yani bu konuda e, sesimizi duyurmak istiyoruz. İnşallah bizi anlarlar. Geçim sıkıntısındayız. E, artık e, yedi bin beş yüz lira, e, yedi bin beş yüz lira çok bir şey değil. Değil mi? Yani ücretlerimizin inşallah e, insanca yaşayabilmek için Ocak ayında ücretlerimizin e, bir miktar artması, asgari ücretlerin muhakkak e, iyi bir düzeye gelmesini temenni ediyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, bir milyon iki yüz altmış bin metrekarelik Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisine altı bin yüz metrekarelik klasik kütüphane anlayışının dışında özel olarak tasarlanmış ortak buluşma alanlarını da içeren devasa kütüphanenin tamamlanma aşamasına geldiğini söyledi.
Kütüphaneler şehri Kayseri'ye yakışacak yeni bir kütüphane projesini daha hayata geçirecek olan Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinde Erdoğan Millet Bahçesi içerisine yapılan İl Halk Kütüphanesi'nde sona yaklaşıldığını duyurdu. Recep Tayyip Erdoğan, Millet Bahçesi'nin aynı zamanda bir kültür bahçesi konumunda olmasına yönelik önemli bir proje olacağını ifade eden Başkan Büyükkılıç, altı bin yüz metrekare inşaat alanında yapımı devam eden İl Halk Kütüphanesi'nde iki yüz kırk bin kitabın yer aldığını belirterek kütüphanenin bin kişilik aynı anda hem konferans salonu hem diğer alanları kullanabilme kapasiteli olduğunu ifade etti.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Hunat'ta esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Bir fırına giren Başkan Büyükkılıç, usta bir fırıncı gibi pide pişirdi.
Gününüz hayırlı olsun.
Her fırsatta Kayserilerle buluşmaya özen gösteren Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç bu kez kent merkezindeki önemli ticaret merkezlerinden olan Hunat Mahallesi'nde esnaflarla bir araya geldi.
Gözle öpüyorum. Sağ ol yavrum. Buradan da mı kapı açtın?
Esnaf ziyareti yaptığı sırada Hunat Camii yanındaki pide fırınına giren Başkan Büyükkılıç burada pide pişirdi. Büyükkılıç fırın küreğini eline alarak pişen pideleri fırından çıkarttı.
Pişti miydi ki bu?
Yok, daha pişmedi başkanım. O şekilde
Bir süre fırın çalışanları ile sohbet eden Başkan Büyükkılıç, pişirilen pideden de vatandaşlara ikram etmeyi ihmal etmedi.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda kesinleşmiş hapis cezası bulunan on kişi yakalanarak cezaevine gönderildi. Hırsızlık ve çeşitli suçlardan arama emri bulunan şahıslara yönelik sabah saat altı kırkta yirmi altı adreste yirmi altı ekip ve altmış dokuz personelin katılımıyla Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda on şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslardan beşinin hırsızlık suçundan kesinleşmiş hapis cezası olduğu bildirildi. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkan Yardımcısı Avukat Niyazi Ünalmış, Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın hakem Halil Umut Meler'e saldırması hakkında Kayseri Bakış T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Evet, öncelikle e, Türk sporu için tarihe geçen kara bir geceydi. E, ben bunu söylemekle e, sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü e, biz spor taraftarları olarak, spor yorumcuları olarak ya da sporcular olarak e, en ufak e, bir olumsuzlukta e, hani sonucu hakeme yüklemeye alışmış bir topluluk haline geldik. E, bütün açıklamalar biliyorsunuz ki maç sonu açıklamaları, müsabaka sonu açıklamaları hakem üzerine olur. İşte hakem şunu yaptı, hakem bunu yaptı. Maalesef bu olumsuzlamaların bir sonucunu biz dün akşam yaşadık. Ankaragücü e, Kulübü Başkanı Faruk Koca tamamen bir aymazlıkla sahanın içerisine inerek Umut Meler'e e, yumruk atma cesaretini kendisinde bularak e, böyle bir eylem gerçekleştirmiş. E, dün akşamdan beri sosyal medyada gezerken, bu haber sitelerinde gezerken e, bu şahsın, yani bu eylemi gerçekleştiren şahsın birden çok açıklamalarına denk geldim. Açıklamalar aynen şu yönde: ben artık hakemleri kınamaktan çok öte eylemler yapacağım diyordu. Dolayısıyla kendisi bu eylemi muhtemelen tasarlamış durumda. Dolayısıyla e, bu eylem e, kendisi için e, hani sürpriz bir sonuç değil ifadesinde şey demiş, bir anlık sinirle yaptım falan demiş ama tamamen önceki ifadelerine bakıldığında, öndeki demeçlerine bakıldığında tamamen hazırlıklı şekilde e, olayı kurgulayıp e, hakeme böyle bir saldırı girişiminde bulunmuş, saldırmış. Dediğim gibi Türk sporuna kara bir e, leke olarak geçecek e, ve e, Türkiye'yi dünya önünde rezil edecek bir gece yaşattı bize maalesef. Yanındaki iki kişi de biliyorsunuz yerde tekmelerken e, görüntüler elde edildi tabii ki.
Biz e, tutuklanmalarını tabii ki bekliyorduk. Olması gereken de buydu. Çünkü e, sporda şiddetin ve e, düzensizliğin önmesine, önlenmesine dair kanunda, Türk Ceza Kanunu'ndaki hükümlere göre daha artırıcı sebepler var ve o, o kanuna göre yine hakemler kamu görevlisi sayılıyor. Dolayısıyla bir kamu görevlisi ifa, kamu görevi ifa eden hakeme böyle bir e, herkesin önünde böyle bir saldırı gerçekleştirmiş olmak tabii ki e, tutuklanmayı gerektiren bir suçtu. Dolayısıyla tutuklama talebi de doğru yerinde. İnşallah böyle bir olay bundan sonra bizim Türk sporumuzda olmaz ve biz de bu acı, e, bu e, kara leke olarak tarihimize geçen geceden sonra bir daha biz e, sonuçları hakemlere bağlamadan e, müsabakaları tamamen fair play içerisinde e, gerçekleştiririz diye düşünüyorum.
Tekrar hatırlatalım, sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Kayseri Bakış T V ana haberin sonuna geldik. Yarın yine gündemde olan gelişmeleri sizlere aktaracağız. İyi akşamlar.